Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir film incelemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Yalnız bir başlıyoruz. Nasıl film incelemiyorum gelmiş istiyorsanız like atmayı, bir önceki film incelemiyorum siz siz tavsiye edin. İzlediğiniz arkadaşlar, şimdi incelediğimiz filme geçelim. Arkadaşlar bugün incelediğimiz film Extraction olacak arkadaşlar. Extraction, Sam Hargrave'nin yönettiği, Russo kardeşlerin yapımcılığını üstlendiği, başrollerinde Chris Hemsworth'un oynadığı bir aksiyon filmi. Arkadaşlar filmin konusu var bahsedeceğim. Filmi ben bugün izleme şansı buldum. Ya bugün, yani dün itibariyle aslında ben bugün izledim ama dün itibariyle arkadaşlar Netflix, Netflix üzerinde yayınlandı arkadaşlar. Ben Netflix üzerinde izledim. Ee, siz de girip Netflix'te izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben bugün e, incelemesini yapmak istedim. Yani bugün izledim, bugün incelemesini yapıyorum arkadaşlar. Ben bugün izleme şansı buldum. Bugün size spoiler her film incelemesinde olduğu gibi spoiler şeklinde anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ben filmi I M D B Xbox yazdığı gibi puanı paylaştım. Xbox'tan harita takip ediyorsanız video açma kısmından, her video açma kısmına zaten koyayım. Ondan beni takip ederseniz çok güzel. Şimdi film konusuna geçelim. Arkadaşlar filmin konusu bir uyuşturucu baronu kaçılan oğlunu kurtarmak için Bangladeş'e gönderilen sert paralı asker kendisini hiç hesaplaşma, hesaplaşmalarıyla dolu bir, bir yaşam mücadelesi konu alıyor arkadaşlar filmin konusu. Yani işte Chris Hemsworth'un başrolünde oynadığı karakter, yani Tyler Tyler Rake karakteri Tyler Rake karakteri bir as, paralı asker rolünde arkadaşlar. Film e, yönetmeni Sam Gray yönetiyor filmi ve e, Russo kardeşler yapımcılığını üstleniyor. Russo kardeşler zaten hepiniz biliyorsunuz. Özellikle Marvel filmlerinde e, yönetmenlik yaptığı filmlerde görmüşsünüzdür muhakkak. İşte Captain America Winter Soldier, Captain, Captain America Civil War, e, Avengers Endgame ve Infinity War e, filmlerini yöneten e, ekip var. Ama bu da yapımcılarını üstleniyor arkadaşlar. Bu da yapımcılarını üstleniyor. Yönetmen koltuğunda Sam Gray yok bu sefer. Yani Russo kardeşler yok bu sefer. Bu bir süper kahraman filmi değil bu arada, aksiyon filmi. Ee, uzun zamandır böyle bir film bekliyordum arkadaşlar. Böyle bir aksiyon dolu bir film bekliyordum. Daha önce izlediğim aksiyon filmleri vardı. Bu sene mesela Spencer Kanal'da örnek veren, verebilirsem. Spencer Kanal'da da çok güzel. Onun kanalında incelemesini yapmıştım Sertika'da. Ona koyacağım arkadaşlar. İşte çok güzel, yani çok güzel bir aksiyon filmi olmuş benim açımdan arkadaşlar. Ee, işte filmi izlerken çok keyif aldım. Chris Hemsworth'un bazı sahnelerine bayağı keyif aldım. Ee, diyebilirim arkadaşlar. Yani bayağı keyif aldım. Ee, Netflix'e zaten tebrik etmek istiyorum. Her filmleri, her filmleri böyle, böyle güzel filmleri çıkartmaya devam ediyor. Son zamanlarda özellikle işte daha önceki inceleme videolarımda baktı, izlediyseniz mutlaka görmüşsünüzdür muhakkak. Ee, Chris Hemsworth benim çok sevdiğim bir, çok sevdiğim bir aktör. Çok sevdiğim bir oyuncu.
Bu filme yakıştığını düşünüyorum arkadaşlar. Bir John Wick tarzında bir film arkadaşlar bu arada. John Wick tarzında bir film diyebilirim size. John Wick tarzında bir film diyebilirim arkadaşlar. Ben şimdi gerçekten çok keyif aldım. Kesinlikle izlediğim en iyi aksiyon filmlerinden bir tanesi. Özellikle Spencer Kanunları ile beraber en iyi aksiyon filmlerinden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Ee, ve benim Extraction'a puanım on üzerinden sekiz. Kesinlikle film çok, ben dediğim gibi aksiyon filmleri çok seviyorsunuz. Özellikle Chris Hemsworth'un Chris Hemsworth'u çok seviyorsunuz. Kesinlikle o filmi tavsiye ederim arkadaşlar ve herkese öneririm. Sizin film hakkında istiyorsunuz, film izlemek istiyorsunuz, hatta film izlediyseniz yorumlarınızı aşağı yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Daha fazla film incelemeleri gelmiş istiyorsanız like atmayı bir önceki film incelemeleri siz siz subscribe edin. İzlediğiniz arkadaşlar kanalıma ve like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın.